Merhaba, günüme hoş geldiniz. Bugünün to do listi biraz karışık. Odam temizlenecek, yürüyüşe çıkılacak ve markete uğranılacak. Bir arkadaşımın ödevi için iki üç saat dışarıya çıkmam gerekecek. Ödevine yardım edeceğim. E, bir de bu kitap bitirilecek ve bir yüz altmış sayfası falan var. E, yazıları sebebiyle de okuması çok kolay bir kitap değil. Ama bütün günümü buna verirsem bitebileceğini düşünüyorum ve bugün bu kitabı bitirmek istiyorum. Bu şekilde günüme tekrardan hoş geldiniz. Şimdi yürüyüş yapıp markete uğramak için dışarıya çıkacaktım. Sonra dedim ki neden biraz da dışarıda kitap okumuyorum dedim. Sonra dedim o zaman kendime bir tane yeşil çay yapayım. E, termosa yeşil çay yapacağım. Öyle dışarıya çıkacağım. Dışarıdan geldim. Çok bunaltıcı, boğuk ve saçma bir hava vardı. Ee, mal oldum birazcık. Çok fazla vaktim yok. Çünkü saat dört falan ve altıda dışarıya çıkacağım. Marketten aldığım şeyleri gördünüz. Onlarla bir tane kurabiye yapacağım. Ee, chatten şey aldım, tarif almıştım. Bunu yapacağım. Onun bir tadımlık da olsa yiyip öyle dışarıya çıkmak istiyorum. Dışarı çıkmak için hazırlandım böyle. Ceketimi giyiyorum. Bilgisayarımı aldım. Arkadaşımın ödevini yapacağım. Böyle koca yürekli bir insanım. Ee, bir de kitapta da son e, kırk beş sayfadayım. Gece uyumadan önce kesin bitiririm. Çok şaşırdım kendime. Çünkü çok bölündü ama gerçekten iyi okudum yani. Bitecek bugün. Gidiyorum.
Evet dostlar, ödev bitti, ben eve geldim. Ama birazcık oyaladı bizi ödev. Problem yaşadık. Saat on oldu. Ee, bayağı geç oldu aslında. Şimdi yemek yiyeceğim. Sonra kitabımı okuyacağım. kırk beş sayfa kalmıştı zaten. Söz verdim, bugün o kitap bitecek. Sonra artık yavaştan uyku modu zaten. Ee, bu şekilde önden bir kapanış olmuş olsun.